Yıl yeni yıl geldi yeni yıl. Herkese bir neşe, bir gülümseme. Hey!
Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Yeni yıl, yeni yıl herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl herkese mutlu olsun.
Merhaba, ben Selahattin. Bademli Şükrü Saatoğlu birinci sınıfta okuyorum. Öğretmenimiz Gülden Balkan. Hepinizin yeni yılını kutluyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yıl, yeni yıl geldi yeni yıl. Herkese kutlu olsun. Herkes sağlıkla yaşasın. Adım Muhammed Furkan. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Ben, ben Muhammed Furkan Ol. Yeni yılınız kutlu olsun.
Ben Eymen. Şükrü Saçoğlu'nda okuyorum. Gülden öğretmenime, bütün arkadaşlarımın yeni yıl dönümünü kutluyorum. Noel babaların konuştuğu gibi konuşacağım. Güle güle. Ho ho ho.
Merhaba, ben Mert. Gülden Balkan'ın öğrencisiyim. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar.
Yeni yılımız kutlu olsun.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese mutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun.